altı Şubat tarihinde meydana gelen ve dünya tarihinin en büyük depremi olarak tarihe geçen o felaketin ardından Kilis'te de yaraların sarılması mücadelesi devam ediyor. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Türkiye'yi daha güçlü yapmak, Türkiye yüzyılının inşasını çocuklarımızın, gençlerimizin huzurlu bir Türkiye'de yaşayabilmesi noktasındaki çalışmalarımızı tavizsiz sürdürmeye devam edeceğiz inşallah. Osmaniye'miz şehitler diyarı, tarih şehri, kültür şehri. Gerçekten ülkemiz için çok önemli bir vilayetimiz. Tarımda, sanayide son zamanlarda ilerlemeye devam ediyor, kalkınmasını sürdürmeye devam ediyor. Vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden en adil, en etkin bir şekilde yararlanabilmesi için gece gündüz çalışıyorsunuz. Bağımsızlığımıza, bayrağımıza, devletimize sahip çıkıyoruz dedik ve bugünlere milletimizin o büyük destekleriyle tuzakları boza boza bugünlere geldik.